Valla ilk başta güzel başladık oyuna baktığımızda. iki sıfır öne geçtik. Skor avantajını elimize getirdik. İkinci yarının, ilk yarının sonunda yediğimiz gol biraz oyun dengemizi bozdu. O yüzden de ikinci yarıya biraz daha tutuk başladık. Geriye çekildik. Geriye çekildikçe de pozisyonlar gördük kalemizde. En sonunda da iki ikiden sonra zaten oyunun hakimiyeti tamamen rakip takıma geçti. Sonuç olarak ilk maçımızda bence güzel bir oyun ortaya koyduk. Kaybetmiş olabiliriz ama önümüzdeki maçlar için e, ben umut verdiğimizi düşünüyorum.
Hocamızın dediği gibi ilk maçın vermiş olduğu bir acemilik vardı üzerimizde. Bu bize çok iyi bir ders oldu. İlk yarıda güzel bir oyun çıkarmamıza rağmen ikinci yarıda e, biraz heyecandan, biraz yorgunluktan e, dolayı zayıflık gösterdik. Belki değişiklikleri doğru yapamadık. Bu bize çok iyi bir ders oldu. Önümüzdeki maçlarda rakiplerimiz bizden korksun diyoruz.
Eyvallah.
Teşekkür.